Dostlar merhaba. Herkesin keyfi yerinde mi? Kışla aramız nasıl? Evet, bugün tam bir kış sebzesi olan balkabağıyla bir e, tarifimiz olacak. Balkabağı çorbası yapacağım. Şu an balkabağının tam zamanı. Tezgahları da inanılmaz bir şekilde süslemiş durumda. Benim de çok sevdiğim bir çorba tarifi vereceğim size. Tabii ki tarife geçmeden önce her zamanki gibi önce hatırlatmalarımı yapacağım. Eğer e, kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bununla birlikte e, videoyu, içeriği beğenirseniz lütfen likelayın. Ayrıca bildirimlerinizi de açarsanız çok mutlu olurum. Şimdi e, tarife geçebilirim. Şimdi malzemelerimi tanıtayım. Tabii ki balkabağı, patates, havuç, kapya biber, soğan, süt, tuz, karabiber, zeytinyağı, muskat, yıldız anason ve taze zencefil. Dostlar şimdi sebzelerimi doğrayarak başlıyorum. Gelişi güzel. Şekli şemali çok önemli değil. Ama eşit büyüklüklere yakın olursa iyi olur. Bu da pişirme süresinden dolayı. Nihayetinde bunları haşlandıktan sonra blenderdan geçireceğim. Patates burada çok önemli. Şu nedenle kıvam almasını sağlıyor. Patatesiniz yoksa ne yapabilirsiniz? Un kullanabilirsiniz. Ama patates bence varsa muhakkak kullanılması gerekir. Evet. Ana oyuncuya geldik. Balkabağı biraz zor doğranan, zor parçalanan bir sebzemizdir. Pazarlarda görmüşsünüzdür bunu. Bunu pazarcılar testereyle falan doğrarlar. Öyle verirler. Ama e, birçok şey yapılır ya. Ben çok severim. Sinkontası. Bunu da İzmir'e geldiğim zaman öğrendiğim bir yemek o. Boyutları bir gün olduğunca birbirine yaklaştırmaya uğraşıyorum. Bir ara mevsim geçmeden tabii ki kabak tatlısı da yapsam iyi olur. Onun da tarifini paylaşırım. Dostlar, malzemeleri söylerken sarımsağı söylemeyi unutmuşum. üç dört diş de sarımsak eklemişim. Bunları da çok inceltmeden iri iri doğruyorum. Şimdi de sıra zencefilde. Bunu da biraz küçük küçük doğrayacağım. Aslında rendelenebilir de. Biberi de gelişi güzel doğruyorum. İçin en sonuna soğanı bıraktım. Çünkü gözler yaşarıyor. Bunu da gelişi güzel iri parçalar halinde doğruyorum. Ekliyorum soğanların üzerine. Sarımsakları da. Birazcık terleteceğim havucu, sarımsağı. Sarımsağın yağı biraz aromasını bırakmasını istiyorum. Patatesleri ve biberleri de ekliyorum. Onları da bir çevirip hafif terleteceğim. Sıra geldi esas oyuncuyu oyuna almaya. Kabakları.
Onları da bir tur çeviriyorum. Sıra geldi tuzunu, baharatını eklemeye. Zencefili ekliyorum. Karabiber çekiyorum. Küçük bir adet yıldız anason. Tabii ki muskat rendeleyeceğim. Ve çorbamın suyunu ekliyorum. Kettle'a verdiğime bakmayın. Sıcak değil, soğuk su ekliyorum. Üzerine geçecek kadar. Birazcık daha üzerine geçsin. Üzerine şöyle bir parmak kadar geçse iyi olur. Evet. Ve sütü ekliyorum. Bunun yerine krema da kullanabilirsiniz. Ama ben sütü çok yakıştırıyorum. Biraz daha tuz ekliyorum. Tadına baktım, biraz azdı tuzu. Bu arada şunu söyleyeceğim. Süt veya kremanın olduğu birçok şeye muskat çok yakışır. Dostlar, sıra geldi bızlatmaya. Bu arada bızlatmadan önce e, yıldız anasonu içinden çıkarttım. Sıra geldi bu lezzetli çorbayı tabaklamaya. Dokunuşlar. Biraz kabak çekirdeği. Biraz da fresh bir görüntü elde edebilmek için taze soğan. Şimdi tadına bakabilirim. Gerçekten çok lezzetli. E, denemenizi öneririm. E, başka versiyonları da olabilir tabii ki. Yani krema koyabilirsiniz veya hiç krema koymadan da yapabilirsiniz. Aslında e, bir tarif daha var. Uşak'ta bir arkadaşımın annesi e, yapmıştı. O tarhana katıyordu. O tarifi de deneyebilirim ama şu an tarhanam yok. E, bir ara eğer kış bitmeden onu da yaparsam sizinle paylaşırım. Elbette bir tarifin daha sonuna geldik. E, tabii ki hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Eğer içeriği, videoyu beğendiyseniz lütfen likelayın. Bununla birlikte e, abone değilseniz lütfen abone olun ve bildirimlerinizi de açarsanız çok sevinirim. Ayrıca hazır mevsim kışken, tam da zamanıyken e, alıp tüketmenizi öneririm. Dostlar, bir dahaki içerikte görüşene dek kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.